Evet dostlar, selamlar herkese. Şimdi bugün Dexalot'u inceleyeceğiz. Dexalot bir borsa coin'i. Bunu D Y D X nokta com'a da belki benzetebilirsiniz biraz sonra. Şimdi bunların hepsini inceleyeceğiz. Dexalot nedir? Bize faydası ne? Nasıl işlem yapılır? Bunların hepsini gösteriyor olacağız. Siteden başlıyorum dostlar. Ticaretinize sahip çıkın. Güvenli, hızlı, düşük maliyetli işlem yapın diyor burada. Dostlar burada temel avantajlarından bahsetmiş. Merkezi olmayan bir zincir içi uygulama aracılığıyla geleneksel merkezi borsa görünümünü ve hissini getirmeyi amaçlayan devrim niteliğinde merkezi olmayan bir borsadır demiş. Burada inovasyon, güvenlilik, düşük maliyet, hızlılık, basit işlemler ve de vizyoner olduklarından bahsetmişler. Bunların tek tek açıklamalarını yapmayacağım zamanınızı almamak adına. Site böyle biraz küçük, kısa. Burada article ve tutorial'lar var dostlar. Burada gelip bakabilirsiniz. Ne işlem yapmak istiyorsanız mesela şöyle örnek vereyim. MetaMask'a mesela tıkladınız. Transferler nasıl yapılıyor? Burada bakın videolu anlatımlar var. Tek tek adım adım anlatmışlar. Nasıl kurulum yapıyorsunuz, nasıl şey yapıyorsunuz. Bunlara tekrar gelip burada sitede bakabilirsiniz. Ben bunlara zamanınızı almamak adına bakmıyorum. Sitenin en alt kısmında var bunlar. Şimdi biraz white paper'larına bakalım. Daha sonra da diğer işlemleri anlatacağım sizlere. Burada hızlı, güvenli ve ucuz işlem ücretinden bahsetmiş. Burada yönetici özeti derler dostlar. Executive Summary'e. Şöyle kısaca ben bir göz gezdireyim. Burada sanal makine teknolojisi demiş Ethereum'un ama ben bunu bilmiyorum dostlar. Bilen varsa bize yorumlarda yazsın. Lütfen. Bir iki saniyede işlem finali diyor. Saniyede binlerce işleme dayanabilecek kapasitemiz var. Düşük kurulum ve çalıştırma maliyeti diyor dostlar. Bu introduction kısmını geçiyorum hızlıca yine. Zincir üzerinde tam limitli sipariş verme yeteneği, yönetişim yoluyla kullanıcıların dahil edilmesi ve de Avalanche üzerinde olduğundan bahsetmiş. Burada Exchange kısmından bahsetmiş. Dexalot nokta com'u söylemiş. Burada teknolojilerine bakalım. Dostlar burada bütün işlemleri Dexalot GitHub'da yayınlamış. Buradan bakabilirsiniz. Burada bunu söylemişler. Kullanıcı cüzdanlarınız, akıllı sözleşmeler, veri tabanları ve otomatik piyasa yapıcıları varmış Dexalot'un üzerinde. Burada bundan bahsetmiş ekip. Buralarda bakıyorum öyle çok önemli bir şey var mı diye. Dostlar burada MetaMask cüzdanıyla yapılacağını ve işte sizlerin herhangi bir K Y C yapmanıza gerek olmadığını söylemiş. Burada eşleşen algoritma demiş. Piyasa emirleri mevcut likidite ile anında etkileşime giren emirlerdir demiş. Burada limit emirleri ile ilgili bilgi vermiş dostlar. Ben şimdi biraz sonra hepsi, hepsini anlatacağım size. Zamanınızı çalmak adına hızlı hızlı geçiyorum buraları. <coughs> Dostlar, Dexalot jetonuna yardımcı bir jeton demişler. Buradaki tüm ağlardaki işlem ücretleri Dexalot jetonuyla olacakmış. Teşvik tarafları varmış. Bu arada staking var. Gaz ödemeleri de, de yine Dexalot jetonuyla olacak. Bakın burada tokenomics'ini görüyoruz. Operasyonel ödüller için yüzde elli, foundation için on dört, takım için on iki, yatırımcılar için onunu ayarlamışlar dostlar yüzde on token maliyetini. Bakın burada dağıtımları da yazıyor, schedule'ları da. İlk etapta ilk çıktığında belki bir dump yapabilir ama daha sonra üç ay boyunca herhangi bir sıkıntı görünmüyor dostlar. En az minimum tarih. üç ay boyunca rahat rahat işlem yapabilirsiniz. Buralara geliyorum. Hızlıca geçmeye çalışıyorum buraları. Tamam dostlar, yani çok ekstrem bir şey yok. Normal bildiğimiz tokenomic. Şimdi ben buradan exchange tarafından işlem nasıl yapılır onu göstereceğim sizlere. Bu tarafa geçelim hemen. Şimdi dostlar App Dexalot'a girdik. Buradan Connect MetaMask diyoruz. Buradan Connect dedik. Bakın burada şu anda AVAX U S D C ve AVAX U S D E ağları var. Şimdi bende AVAX var. Ben AVAX trade etmek istiyorum. AVAX U S D T E trade edeceğim. Buradan deposit kısmına tıklıyorum dostlar. Şu anda altı AVAX var. altı AVAX'ı yatırıyorum. beş AVAX yapalım bunu. Deposit diyorum dostlar. Onayla dedim. Şuradan bakalım. Speed up yapalım. Hızlı olsun onayımız. Tabii şimdi bu beta sürümü büyük ihtimalle o yüzden biraz böyle yavaş beta sürümü olduğu için normal sisteme döndüklerinde hızlı bir şekilde işlem yapılabilir diye ümit ediyorum. Tamam, geldi bakın beş tane geldi buraya. Portfolyo beş diyor. Şimdi dostlar burada AVAX'larımı ben kaçtan satmak istiyorum? Hemen mesela şöyle yapacağız. U S D E S T E satıyoruz. beş AVAX diyeceğiz. Price'ı da mesela burada ne demişler? seksen bir doksan dört dedim. Max diyorum dostlar. Sell AVAX diyorum. Bu arada bu test değil, şu anda gerçek AVAX'la yapıyoruz işlemleri. Test gibi düşünmeyin. Yine confirmation bekliyoruz burada. Tamam, burası onaylandı. Tamam, order successful dedi. Gelelim şurada orderlara bakalım. Bakın dostlar, ben elimdeki beş tane AVAX'ı seksen bir nokta seksen dokuza satış için emir koydum. Ben artık buradan çıkabilirim. Dexalot sitesinin özelliği de bu işte. Siz normal Binance borsasındaymış gibi işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Binance borsasındaymış gibi order verebiliyorsunuz dostlar. Yani biliyorsunuz MetaMask'ın içerisinde böyle bir sistem mevcut değil. Normalde Trader Joe, PancakeSwap, Uniswap bir yere girip orada fee ücreti vererek yüksek fee ücretleri ve yüksek kesintilerle beraber işlem yapmanız gerekiyor MetaMask'ın içerisinde. Ama Dexalot'ta öyle bir durum yok. Burada limit order verip artık çıkabilirsiniz. Ne zaman girmek isterseniz tekrar girip limit order'ınıza bakabilirsiniz. Şimdi örneğimizi verdik. Buradan ben mesela bunu cancel diyorum. İptal etmek istiyorum. Buradan onayla dedim.
Speed up'a gerek kalmadan onaylandı dostlar. Evet. Benim artık orderlarım iptal edildi. Şu anda portfolyomda beş tane AVAX görünmesi lazım. Evet, bakın gördüğünüz gibi beş tane AVAX görünüyor. Peki işlemi hallettim dostlar. Ben bu AVAX'ları MetaMask cüzdanıma nasıl çekeceğim? Hemen buraya geliyorsunuz. Bakın şuradan withdraw diyorsunuz. Buradan max tıklıyorsunuz. Withdraw diyorsunuz dostlar. Onayla diyoruz buradan. Şuradan gelelim. Speed up diyelim. Kaydet diyelim. Complete dedi. Bakalım gelmiş mi AVAX'larımız? Evet, gördüğünüz gibi AVAX'larımız geldi. Buradan kapatıyoruz. İşlem bu kadar basit. Şu anda Dexalot'un içerisinde iki parite var ama muhtemelen önümüzdeki günlerde bu pariteler de artacaktır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Dexalot'un özelliğini anlattık. Dexalot'u anlattık. Sürçülisan ettiysek affola. Selamlar. Görüşmek dileğiyle.